Bu bebek gene niye ağlıyor Asel Duru? Aa, gene yok, sizin haliniz ne böyle? Niye ağlıyorsun? Ne oldu, ne oldu? Gene emziği çıkmış arkadaşlar. Dur bekle bekle. Hepsi de şu hale bakın. Hepsi de yerlerde yatıyor. Ay Ela, ne oldu? Kalkmaya mı çalışıyorsun? Hah. Gel, acıktın değil mi? Gel, acıktın. Duru nerede? Sen niye böyle duruyorsun? Ayağa da kalkamıyorsun Allah'ım. Otur şöyle. Ay saçı başı dağılmış arkadaşlar. Şu hale bakar mısınız? Ay Ela kendini yerlere atıyor resmen. No. Bak nereye gittin diyor. Duru neredesin gerçekten? Ela'cığım ne oldu? Ya Hülya, karnımız acıktı. Duru sabahtan beri yok. Barbie'lerin üstleri başları hep çıkartılmış bir vaziyette. Saçımın başımın haline bak ya. Ah Zeynep, sen de yerde uyuyakalmışsın. Gel şöyle dur. Ha. Öykü, ah Öykücüğüm. Senin karnın çok acıkmıştır. Bu Duru nerede? Niye bakmadı bugün size? Bilmiyorum ama çok kötü haldeyiz. Cry Baby de sürekli ağlayıp durdu. Başım şişti. Evet, onun da emziği çıkmış. Onun da karnı çok acıktı galiba ama ondandır. Ben bir Duru'ya bakıp geleyim, tamam mı? Tamam. Aa, ay bebek de düşmüş yere arkadaşlar. Şu odanın haline bakın ya. Bebekler kendilerini seferber etmişler resmen. Nerede bu Asel Duru? Asel Duru. Neredesin? Ne yapıyorsun orada?
Anne, ben arkadaşımla konuşuyorum.
Arkadaşınla kaç saattir konuşuyorsun anneciğim? Bebekler kendilerini seferber etmişler. Hep yerlerde yatıyorlar. Saçları toplanmamış, karnları aç.
Ay, ne?
Sen onlara bugün kahvaltı vermeyi unuttun mu? Bak arkadaşlar, unutmuş resmen. Resmen unutmuş. Bebeklerine bakmayı unutmuş bugün telefonla lak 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 konuşmaktan. Gördün mü ne haldeler? Ne yapacağız şimdi? Koş özür dile onlara, bir sarıl. Hemen telafi edeceğiz de. Koş, bırak telefonu artık. Hadi bırak. Bak nasıl üzüldün değil mi sen de? Üzülmedin mi? Hala aklın telefonda. Bırak hadi telefonu. Gel. Gel de bir yemek yapalım şunlara, bir şeyler yapalım. Olur mu? Hı? Olur, ne oldu? Telefonu hala bırakmıyorsun. Kaçacak mısın telefonla konuşmaya yoksa? Ben o telefonu alayım. Mutfakta olmaz telefon. Ver bakalım telefonu, masana koyalım. Hı, bak bak arkadaşlar, vermiyor bak. Koy bakalım oraya. Hı, gel bakalım. Aa, hiç bebeklerine bir şey söylemedin ama. Hı? Söylemedin, hiç bakmadın, iyi misiniz demedin. Bir konuş de ki ben de bugün geç uyandım de. Telefonla arkadaşımla konuşuyordum, unuttum de.
Aa, hiç bakmak istemiyorsun sen bebeklerine galiba. Ne oldu?
Ben sana çıkarayım.
Gazını çıkaramazsın. Niye biliyor musun?
Nereye?
Çünkü karnı aç anneciğim. Gazını çıkartman için önce yedirmen gerekiyor. Hadi kalk kalk hadi. Hadi kalk. Aa, arkadaşlar Duru iyice şaşırdı yani. Aç aç çocuğu mu uyutacaksın Asel Duru? Ha?
Bebeğim.
Bebeğin senin. Evet, onların hepsi senin bebeğin ama bebeklerin perişan halde.
İyi misin Öykü? İyi misin Öykü?
Hiç iyi değilim. Karnım çok aç. Seni çağırdık çağırdık. Bizi duymadın.
Ama ben telefonda arkadaşımla konuşuyordum. Müsait değildim.
Karnım çok acıktı ama. Öğleni geçti saat. Ama biz daha kahvaltı bile yapmadık. O zaman hemen hazırlaman gerekiyor bence. Değil mi?
Biraz bekle, ben açarım. Ben musti yaparım ben.
Hı.
Ne istersin kahvaltı olarak?
İyi tamam hadi. Yumurta, peynir, zeytin. Bir de salatalık da olur. Hadi hadi hepsi aynı şeyleri yiyor zaten anneciğim.
Otur bakalım.
Hepsini hazırla da getir hadi.
Otur.
Hı.
Klavye, nasılsın? İyi misin?
Ay anneciğim o çok ağlıyordu. Ben onun sesine geldim. Sen onun sesini duymadın mı hiç?
Ben arkadaşımla konuşuyordum. Duymadım hiç.
Ay ben odaya bir geldim ki bu bebekler niye ağlıyor diye. Meğersem Cry Baby ağlıyormuş. Emziğini taktım da öyle sustu valla.
Klavye, nasılsın? İyi misin? Ben telefonla konuşuyordum.
O daha konuşamıyor ki. O daha konuşamıyor ki anneciğim. Yapıyor sana. Ay valla Ela çok sinirliydi.
Ne istersin bakayım dedik. Ne istersin dedik.
O biberon emiyor anneciğim. Mama yiyor o. Öyküyle Cry Baby'ye mama aslında. Mama yesinler. Diğerlerine kahvaltı tabağı hazırlayalım.
İstersin evet.
Olur mu? Hadi kalk hadi.
Ne istersin dedik.
<laughs> Düdük diyor bebeğe ya. Allah'ım ya Rabbim. Hadi hadi şu Barbie'lerin haline bak, harap olmuşlar. Dün havuza girdiler, giydirmemişsin bile anneciğim ya. Nasıl bakıyorsun bebeklerine? Şu yerdeki bebeğimiz ağlıyor orada, duymuyor musun? Hemen kaldır onu, kaldır.
Bebeğim nereye?
Bak bebeğim benim diyor. Kaldır. Kaldır beşiğine koy getir buraya. Hadi bak hep bu da düştü ya.
İyi misin?
Hı.
İyi misin?
Ha şimdi anneciğim küçücük bebek dile gelecek, konuşacak sana şimdi.
Nasılsın? İyi misin?
Ağlıyor ağlıyor, koy beşiğine hadi biberon getir.
Ben müsait değilim. Telefonla konuşuyordum. Arkadaşımla konuşuyordum.
Anladı mı seni şimdi?
Beşik gidiyorum.
Koy beşiğine koy.
Beşik gidiyorum. Beşik gidiyorum.
Hı.
Koy bakalım. Ama o orada uyumaz, ağlamaya devam eder. Çünkü karnı aç. Sen hemen hadi biberon getir, koş. Boşuna örtme anneciğim, uyumaz. Karnı aç. Heh. Koş hadi git getir biberonunu. Ay ay arkadaşlar, bu Barbie'leri de kenara çekeceğim böyle. Bunların kıyafetlerini de hep giydireceksin. Duydun mu beni? Lola'nın haline bak arkadaşlar ya. Dün bunları yüzdürdü, buraya atmış. Dün havuz videomuzu izlediniz mi? Bunlar yüzdüler havuzda. Giydirmemiş. Hadi bakalım hadi.
Bir saat uyuyorlar.
Anneciğim biberon bekliyorum ben senden. Bak hiç beni duymuyor. Hiç aklı fikri hala arkadaşında, eminim yani. Gel bakalım gel.
İçi dolu, içi dolu.
Tamam, sen mi içireceksin?
Evet. Benim kıymetlim der bakayım.
İstersen ben içireyim, sen diğerlerine kahvaltı hazırla. Ya iyi tamam, hadi al o zaman kucağına al.
Benim işim bitmiyor ki.
İşim bitmiyor mu?
Bitmiyor.
Ah ne yapacağız? Benim de işim bitmiyor hiç. Ne yapacağız?
Bebeklerim bana müsaade etmiyor, yardımcı olmuyor. Ben de benim işim de bitmiyor artık.
Maalesef işim bitmiyor. Mecbur. Ne yapacaksın? Bu kadar bebeğin var. İşin biter mi hiç bu kadar bebeği olanın? Bitmez değil mi arkadaşlar? Sen bana yardımcı oluyor musun peki?
Oluyor.
Ne konuda oluyorsun?
Bebeklerimi çocuğumu.
Bunlar senin bebeklerin. Bunlar senin işin.
Evet.
Bu bana yardımcı olmak olmuyor ki. Ne? <laughs> Hadi bakalım. Hadi onu içirdiysen ben onu sallayayım. Sen Öykü'ye de biberon yap, tamam mı?
Yaptım zaten.
O onun biberonu. O bitirdi. Şimdi tekrar koyup getireceksin.
Yaptım zaten.
Heh.
<coughs> Biraz hastayım, pardon arkadaşlar ya.
Oh iyi yaşa. Elhamdülillah. Tamam, ben şimdi bunu güzel sallayayım. Tamam mı? Hı.
Bunu örtelim, üşür belki.
Heh, ört bakalım. Heh.
Çok güzel örtelim.
Çok güzel örtersin tabii. Sen çok beceriklisin. He. Ben bunu sallayayım. Sen git onu yıka. Tamam mı?
Tamam, bu yüzünü sana kenara koyalım.
Tamam tamam, ben sallıyorum hadi. Piş, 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 piş. Sen güzel onu yıka. Yeni mama yap. Getir bakalım Öykü'ye. Önce küçükleri doyuruyoruz arkadaşlar. Küçükler doysun. Sonra ne yapacağız? Büyüklere geleceğiz. Büyüklere kahvaltı tabağı hazırlayacağız arkadaşlar. Vallahi telefonla konuşuyormuş. Hiç duymamış bebeklerin ağladığını resmen. Hiç hiç. Heh, yıkıyor orada şimdi. Aferin sana, yıka. Hadi bakalım. Bu da uyudu arkadaşlar. Bunu kenara alalım artık. Hah. Gidelim yerine koyalım. Hadi bakalım uyu burada. Hı. Uyusun. Evet kızlar, siz gelin bakalım. Bu bebek de uyumuş burada, perişan olmuş açlıktan. Hı.
Tamam getir hadi. Mamasını getir.
Ben süt koyayım.
Evet, sütlü bir mama hazırlıyor şimdi Asel Duru. Hı. Ay gel bakalım tatlım benim. Gel gel gel, acıkmış. Siz de böyle yiyin yiyin büyüyün, Duru kadar olun, tamam mı? Sonra arkadaşlarınızla telefonla konuşursunuz siz de. Heh. Heh, tamam mı Duru?
Bitecek birazdan.
Bitecek mi?
Bitecek.
Evet, şu anda güzel karıştırıyor mamanı Öykücüm. Tamam mı? Tamam anneciğim, yeter yeter, acıktı, çok acıktı, hadi.
Evet.
Hadi bakalım.
Hazır zaten, hazır hazır.
Hazır mı?
Bak,
Hı.
şey de koymayı unuttum.
Tamam bak arkadaşlar, kapatıyor açıyor, kapatıyor açıyor. Unuttuklarını tekrar koyuyor. Hadi bakalım.
Un değil ki.
Un koyuyor demedim ki, kapatıyor açıyor biberonu dedim. Şimdi oradan bebek arabasını da getir.
Bu sadece tatlı tatlı tatlı.
Tamam. Bebek arabasını da getir. Oo, şimdi bunu, bu Öykü bebeği buraya koyacağız. Böyle döndür.
Hayır, latalak yiyemez, latalak yiyemez.
Tamam dur anneciğim dur, yakalığını da takacağız zaten. Heh.
Aa, döküt olmuş, döküt.
Evet. Buraya oturtuyoruz bebek arabasını arkadaşlar. Yakalığını da takıyoruz. Çünkü Öykü bebek biraz kusuyor. Heh. Biraz kaldır anneciğim böyle. Şimdi Öykü bebek güzelce mamasını yedikten sonra Öykü bebeği de uyutalım Asel Duru.
Nerede?
Doydu mu? Çok az yedi.
Ama dedi.
Yedi mi? Bakayım bir ver ona. Kız ne ara bitirdi onu?
Evet, ben az koydum.
Aa, hızlı yedi. Hızlı yedi.
Ben az koydum.
Hı. Tamam şimdi dur, yakalığını çıkartalım onun.
Ben az koydum ama.
Ver bunu bana. Yakalığını çıkar. Bir boynunu buraya koy bakalım, bir gazını çıkar Öykü'nün.
Ama üstümü kusar.
Kusmaz kusmaz.
Ama bir şey yok ki.
Tamam o zaman şu yakalığını koyalım senin buraya. Heh. Hı, böyle yakalığının üstüne doğru pıt yap o zaman. Heh. Yavaş vur, ciğerini çıkarttın çocuğun. <laughs>
Böyle dursun.
Ay öyle olur mu yere anneciğim? Tamam ben tutuyorum yakalığını hadi. Heh, koy bakalım. Koy. Hmm. Oy iyi yaşa. <laughs> İyi yaşa, güzel yaşa. Elhamdülillah. Heh. Çıkarttın mı?
Çıkart.
Tamam, koy bakalım onu oraya.
İyi uykular sana bir tane.
İyi uykular bakalım Öykücüğüm. Kapat kapat.
Tamam dur, şu yakalığını da oraya takalım koyalım da kusarsa bunu kussun. Heh. Evet git koy. Şimdi sıra Cry Baby'de. Cry Baby'de biberonla mama hazırlıyorum. Heh, koydun mu? Al bakalım bir de Cry Baby'ye hazırla. Koş. Gel bakalım gel. Ay ağlıyor sen. Çabuk ol çabuk çabuk. Tamam ben onu hallederim. Sen git mama hazırla. Bak bak çocuğun sesini kökten kesti arkadaşlar. Gördünüz mü? Niye böyle şeyler yapıyorsun? Sen git mama hazırla hadi. Aa, çocuğun sesini kökten kesti ya. Böyle şey mi olurmuş hiç? Hadi yürü. Hala bakıyor bana. Hala bakıyor. Hı. Gel tatlım benim. Güzelim benim. Oyun oynayalım mı seninle? Ne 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 ne. Oyun oynayalım mı? Oynayalım mı? Ay, resmen oyundan anlıyor arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Bakın. Hazırlıyor musun Serdar? Oradan öyle beni izleme. Çocuk oyalıyorum burada. Burada sesi çok çıkıyor kız. Al şu elini güzel çıkıyor. Heh. Allah Allah. Hazır mı? Ne yapıyorsun orada? Hı?
Biraz az
Hı.
Biraz beklemek zorunda.
Sen iyi orada yavaş yavaş hareket et. Cry Baby ortalığı kaldıracak şimdi. Değil mi bebeğim benim? Ha? Gel. Değil mi? Vallahi şimdi susuyor ama birazdan yaygarayı basacak bu. Ben sana söyleyeyim. Bak demiştim ben sana. Bak demiştim. Ağlıyor vallahi Asel Duru. Hadi kapat şunu da gel. Hadi hadi. Ay. Emziğini çıkarttığımız gibi ağlıyor arkadaşlar. Gel gel. Heh, bitti mi? Tamam hadi çabuk çabuk. Hı, gel bakalım. Hı. Sen şimdi tabii uykusu da geldi arkadaşlar. Karnı da aç. Allah'ım telefonla konuşmaktan çocukları unutmuş resmen. Heh, içir bakalım hadi iç. İç, içir ağlayacak yine içir. Oh. Oh arkadaşlar şimdi bir güzel doyursun. Ne oldu, yoruldun mu? Kim dedi sana bu kadar bebek al diye? Ya bu kadar bebek alırsan bu kadar bebeğin sorumluluğunu alırsın işte. Gördün mü?
Aa, kendisi tutuyor kız.
Büyüdü mü artık kız?
Kız kendisi tutuyor.
O kadar acıkmış gördün mü Duru? O kadar acıkmış demek ki ya.
Ay nasıl içiyor? Çok acıkmış Asel Duru, değil mi?
Yok yok içiyor.
Nasıl acıkmış değil mi Duru?
Evet.
Nasıl ses çıkartıyor içerken ya? <laughs> Ay bak bak eline bak, eline yumruk da yapmış. Uyur birazdan süt içerken değil mi? Maması ne kadar kaldı?
Daha çok var.
Daha çok mu var? İçsin bakalım hadi. Piş, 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 piş. Uyusun. Heh. <laughs> Uyudu galiba. Değil mi?
Evet, uyudu.
Aa, uyudu. Şuraya yatırabilirsin anneciğim. Heh, yatır oraya. Aferin sana.
Belki
Onu mutfağa koyalım, yıkayacağız o biberonu. Orada olmaz, dökülür.
ben bekleyeceğim.
Tamam, şimdi onu sonra yıkarsın. Şimdi sen ne yap biliyor musun? Bana bak be. Orada tepsin var ya. Tepsiye kahvaltı hazırla koy. Burada bebeklerini yedirelim beraber, tamam mı?
Ama pizza yemediler, pizza da.
Tamam, pizza koy, yumurta koy. Hangisini yemek isterse onu yediririz, tamam mı?
Tamam. Kokular da geliyor kızlar, değil mi?
Evi de sen geliyor. Mis gibi kokular geliyor. Karnımız çok acıktı, hadi.
Tamam.
Dur bak, şurada senin tartın var. O tarttan da koy.
Tamam.
Ondan sonra pizza koy, yumurta koy, tamam mı?
Tamam. Ben size özel güzel bir topla açacağım. Siz belki istersiniz diye.
Hı. Tamam, hadi bakalım. Koy bakalım ne varsa. Muz koyabilirsin, çilek koyabilirsin, tamam mı? Onlar da çok sağlıklı. Pizzayı öyle getirme anneciğim, tabağa koy. O tepsiye daha bir sürü şey koyacağız. Dur ben yardım edeyim ya. Ay ay arkadaşlar, bir sürü bebek bakımı sorumluluğu aldı. Ama hiç hiç yani. Pizzayı zaten sadece Ela yiyebilir Asel Duru. Heh.
Acı biber koymayalım.
Tabağa koyalım onları. Bekle.
Yok, acı biber koymayalım.
Hı.
Acı biber.
Limon yemez çocuklar. Muz yer, çilek yer. Hı.
Limon yemez.
Evet. Hı. Tamam, üzümü de koy. Üzüm de yerler. Tamam, o tabak doldu artık. Şimdi sırada yumurta koyacağız. Yumurta çok önemli.
Bunu
Çilek koyduk zaten. Boşuna doldurma tabağı. Hı. Şimdi yumurta koyacağız.
havuç sağlıklı değil mi anne?
Çok sağlıklı anneciğim. Sığıyorsa havuç da koy. Hı. Üstüne doğru koy bakalım. Ha, işte böyle anneciğim ya. Şunu da koyalım. Belki yemek isteyen olur. Heh. Şöyle peynirimiz de var. Şuraya peynirlerimizi de koyalım.
Başka neyimiz vardı?
Hı.
Başka neymiş var?
Sen şimdi ne getireceksin? Çatal getireceksin. Bunlar yeter. Şimdi senle yedireceğiz bakalım. Zaten 3 tane bebeğimiz var. Hı. Hadi bakalım. Gelin bakalım. Güzel oturtayım sizi de şöyle. Duru. Hepsinin ayrı bir çatal olması gerekiyor. Biliyorsun değil mi? Hepsini aynı kaşıkla aynı çatalla yediremezsin. Değil mi anneciğim?
Ben çok kötüymüşüm. Çok ağır yok.
Tamam, ben ayarlıyorum zaten. Sen daha getir. Hadi bakalım. Hı. Şurada şöyle otursun arkadaşlar.
Anne bu farklı değil mi?
Olsun olsun, çatal o da bir şey olmaz. Hı. Şimdi biri birinin çatalı.
Bu bana.
Bıçak olmaz. Tamam, kaşıkla bir bebeğe yediririz. Bir tane daha getirmen gerekiyor.
Ben.
Bir tane daha.
3.
Tamam, 3 tane bebek var burada. 3 bebeği de getirmen gerekiyor ama. Heh, getir bakalım bir tane daha çatal ya da kaşık. Hı. Anneciğim ben buradan bile görüyorum bir sürü. Tam gözünün önünde aslında. Heh. Buldun mu? Heh, getir bakalım. Evet, hazır mısınız? Dur şimdi sizi yedirecek bir güzel yemekler hazırladık size. Yumurta bitecek ama arkadaşlar. Duydunuz mu beni? Yumurtayı yemek zorundasınız. Yumurta çünkü çok sağlıklı. Şimdi ben şöyle yumurtayı yedireyim anneciğim.
Allah aşkına.
Sen de güzel meyvelerden yedir, tamam mı? Bunu al bakalım.
Al bakalım Ela.
Hı. Al bakalım bunu. Oradan tuta tuta yedir. Ben de şöyle bu yumurtayı yedireyim Zeynep'e.
Al bakalım.
Hı, yediriyor musun? Oo, üstünüzde ne güzel uyuyor birbirinize. Takım olmuşsunuz bugün. Al bakalım Zeynep'ciğim. Bu yumurta bitiyor. Hadi bakalım. Ay zaten çok acıkmış. Şimdi şu yarım yumurtayı da buna yedir anneciğim. Hı. Bu bebeğine yedir.
Al bakalım.
Ama o Ela'yı besliyor. Beni hiç dinlemiyorsun ki. Bu yumurtayı yedirir misin bu sarı bebeğine? Yedir bakalım.
Bu mor mor.
Evet mor, tamam. Önce yumurtalar yensin ki sonra karınları bu tarz şeylerle doyarsa yumurtalarını yemezler.
Evet.
Hadi.
Kızlarım. Kızlarım. Bu yumurta bitecek, tamam mı?
Zaten Öykü de bitirdi. Zeynep de bitirdi. Evet, bu bebeğin de sıra. Hadi bebeğini yedirdin mi yumurtayı?
Ay. Gel bakalım. Bitirdim.
Tamam, o zaman yumurtayı alalım şöyle.
Ben
Şimdi biraz da peynir yesinler bakalım. Al bakalım peynir ye.
hayır. Hayır, bu peynir değil.
Ne?
Bisküvi.
Bisküvi mi?
Evet.
Tamam, şimdilik peynir olsun bu şakacıktan. Hadi.
Ben işim biliyorum sana da. Ben işim biliyorum.
Evet. O da yesin, peynir çok önemli anneciğim. Önce yemek yesinler. Yumurta, peynir yesinler. Pizza yesinler. Sonra meyve yesinler. Hı. Evet, yumurtalarını, peynirlerini yediler. Şu pizzadan da vereyim şeye, Ela'ya.
Ben vereyim.
Al hadi. Hı. Muz nerede? Muzun yarısı. Muzun yarısını da sen ye bakalım.
Paylaşarak gelelim.
Evet. Heh.
Bakalım.
Hı.
Aa, ama bu da muz. Ama anne bu da muz istiyor.
Tamam, daha var burada.
Evet.
Hmm.
Banana.
Banana. Evet. Al bakalım.
Ben de, ben de.
Oo, vallahi yeterince doydular sanki Duru.
Havuç.
Oo, sen zaten o mor bebeğini doyura doyura bir hal oldun. Çok yedi.
Sen ne ye?
Hmm.
Ben de istiyorum.
Evet. Asel Duru'cum, ellerine sağlık bebeğim. Güzel kızım. Bir daha unutma, tamam mı bebeklerini?
Tamam.
Ağzına sen sürme, biz şakacıktan yiyoruz. Biz oyuncakları ağzımıza sürmüyoruz, tamam mı? Ellerine sağlık. Evet arkadaşlar, Asel Duru bebeklerini doyurdu. Kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi rica ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.
Videolarımızı unutmayın.
Unutmayın. <laughs>